Huzuru Beytullah'ta yapılan dualara ilhak ve müstecap eyle ya Rab. Cümlemize son nefeste iman selameti nasip eyle. Neslimizden gelenleri din-i mübini İslam üzere sabit kıl ve sana layık kul, Habibine layık ümmet olmalarını, İslam için çalışan hayırlı haleflerden olmalarını nasip eyle ya Rab. Eşlerimizi bize sadık ve itaatkar olmayı, saygı ve edepte kusur etmemelerini onlara öğret. Bizleri de onlara karşı şefkatli, merhametli ve hayalı eyle ya Rab. Çocuklarımızı edepli, ahlaklı, faziletli, anasına babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına, peygamberine hürmet ve tazim edenlerden eyle. Vatanına, milletine, din ve mukaddesatına gönülden bağlı olanlardan eyle. Namazına, niyazına, ibadet-ü taatına devam edenlerden eyle ya Rab. Bizleri de çocuklarımız için elimizden gelen tüm hayırları işlemeyi nasip eyle. Hasetten, günahtan, hastalıklardan, haramlardan, ahlaksızlıklardan, yalandan, gıybetten, riyadan, hasetten ve kibirden muhafaza eyle ya Rab. Namazı, niyazı bırakan, içki ve kumarla evinin yolunu unutan, çeşit çeşit fenalıklara koyulan Müslüman kardeşlerimize de hidayetler nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, biz sana yalvarmasını bilmiyor ve beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Ya Rabbi, amin diyen gönülden bu duaya iştirak eden şu kullarını iki cihanda aziz eyle. Dareyn saadeti nasip eyle. Razı olduğun kulların arasına ihlak eyle. Cennetinle, cemalinle bizleri şereflendir. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'yı amin diyen şu Müslüman kullarından hoşnut ve razı eyle ya Rab. Bu kardeşlerimizi ve ahirette irtihal etmiş bütün yakınlarımızı dünya ve ahirette Hz. Muhammed'den ayırma ya Rabbi. Dünya aleminde ziyaretiyle, uyku aleminde gül cemalinin müşahadesiyle, ahiret aleminde şefaatiyle cümlemizi nasipdar eyle ya Rabbi. Hatim-i Şerif'ten şu Mevlid-i Şerif'ten hasıl olan sevabı ilk Peygamber Hazreti Adem'den son Peygamber Hazreti Muhammed'e kadar gelip geçen bütün peygamberlerin aziz ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin, Ehli Beytinin bütün ashabı kiramın ve onlara tabi olup uyanların, Kur'an'a ve İslam'a hizmet edenlerin aziz ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Bütün evliyaların, meşayihı kiramın, üstadlarımızın ve üzerimizde hakkı bulunan cümle mümin kullarının ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta ve Çeçenistan'da, Bosna Hersek'te, Keşmir'de, Afganistan'da, Türkistan'da, Arakan'da ve daha dünyanın pek çok yerinde şehit olan kardeşlerimizin mübarek ruhlarına ve zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimizin ruhaniyetlerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Habibin Muhammed Mustafa'nın Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve sevdiklerinin hürmetine yardım eyle. Muzaffer kıl Müslümanları ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mübarek günlerde ve gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış olan ehli imanın ruhlarına da taltif eyle ya Rabbi. Hasreten hasıl olan sevabı Hatimi Şerife, Mevlidi Şerife katılan kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş bütün yakınlarının ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Hasbel beşer içlerinden kabir azabına düçar olanlar var ise <clears throat> okunan Kur'an-ı Hakim ve sevgili Peygamberimiz hürmetine af-u mağfiret eyle ya Rabbi. Kulun ve elçin Muhammed'in senden istediği bütün hayırları bizlere de lütfetmeni istiyoruz. Cennette ona kavuşmayı, Kevserinden içmeyi, sancağı altında toplanmayı bugün burada toplandığımız gibi nasip eyle ya Rabbi. Kulun ve elçinden Muhammed'in sana sığındığı tüm şerlerden bizler de sana sığınıyoruz. Kıyametin dehşetinden, mahşerin sıkıntısından, terazinin ve sıratın endişesinden, cehennemin ateşinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bize seni sevmeyi lütfet. Meleklerini, peygamberlerini, elçilerini ve salih kullarını sevmeyi, onların izinden gitmeyi nasip et. Allah'ım bize sevgini lütfet. Meleklerin, peygamberlerin, elçilerin ve salih kulların tarafından da sevilmeyi ihsan et. Ey yüce dinimizin sahibi! Kitabı indiren, peygamberlerini gönderen Allah'ımız! Bizleri peygamberin Hz. Muhammed Mustafa'nın sünneti üzere yaşat. Onun getirdiği şeriat ahkamı ile ömrümüzü tamamla ve onun dini üzere ölmeyi nasip eyle. Bizleri ve bütün insanları fitnelerin, deccalların, dinsizlerin ve şeytanların saptırmasından emin eyle. Bu kelime-i mübareke-i tayyibeyi buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Söyleyerek ruh teslim etmeyi, çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. İbrahim Aleyhisselam ve ailesine rahmet ettiğin gibi Efendimiz Muhammed ve ailesine de rahmet eyle. İbrahim Aleyhisselam ve ailesini mübarek kıldığın gibi Efendimiz Muhammed ve ailesini de mübarek kıl. Sen övgüye layıksın. Şanı yüce olansın.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.